Nereye gitti buraya gelen kedi abi? Burada yanımda. Yanımdasın ha. Kaybol. Üstüme tırmanacak bir de. Git onunla balık yakalayacak, verir sana. Ona yeteri kadar veriyorlar. Değil mi? Neden burada ben çok iyi biliyorum. Aa, bu besliyor burada. Bu besliyor be. Yemedi abi, al. Dostum. Köf köfteyi yemiyor. Alır mısın yerden? Kirletme yerleri.
Yapma ya.
Yapma değil Avrupa.
Oraya mı çıkarıyorsun?
Tezgaha bak, adam diyor orada orada yemiyor. Çünkü onun işlevi başka.
Sen ne yapıyorsun? Beni alıyor.
Sana bunu söylüyorum. Bir daha oraya istedin mi internetten bakmıyorsun.
Sonra niye?
Öyle. Tamam mı?
Böyle yanlış yazıyor.
E, hazırlanıyorlar, görüyorsun. Geliyor, üç tane vardı orada. Bir tane de bahçede.
O zaman biz gitmeyelim bir daha.
Bir de tam kapının önüne geldik. Kah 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 kah.
Ay.
Rahat bir çay zevki dileğiyle. Mükemmel bir görüntü. Yem attık anında. Aferin kızı bir tane daha. Kuşların geldiğini gördü. Orada yan yana yiyorlar. Kuşlara geliyorlar. Usludur akbaba. Kakadriye. Hayvan besle... Bir tane daha. Hayvan besleme yasak dediler burada. Kuş değil. Anana burnumu uzatır uzatmaz. Orhunların ve Özdemirlerin üç kedisi birden. Illuminati Cat Juggling. Hey, Kürt köpekli, Kürt köpekli tekrar be. Şaşmaz. Gel önümden geç bu sefer. <laughs> Evet çek önüme getir lan. Lanla konuşma, siktir git. Benim de anam avradım. E bizim orada fırın yok. Buradan ekmek alıyoruz. Hepsi böyle <laughs> poşet taşıyarak stalking. Ben bir şeyler aldım, onun yüzünden geçiyorum. <laughs> Bak ufacık çöp poşeti atacağım. Çöp atmaya gidiyorum. Pişt, hala devam mı ediyoruz? Şimdi sen dördüncü be. İstifçiliğe bak. Bırak lan kuşlar yesin. Hadi. Pişt, pişt. Yok, bunun kaçma niyeti yok. Kaç lan, orhunluk yapma be, orhunluk. Hadi. Yürü yürü. Dur dur yeni kedi. Bu şeye benziyor. Dün kent lokantasındaki yer. Aynısı. Kesinlikle aynısı. yirmi altıyı iki açacak. İstifçiliğe bak be. Bu nedir lan? Bok zannedeyim diye bir şey. Orhunluğa bak be. Ee dışarı çıkardın ne şimdi? Havlama yok mu? Geçmişte kaldı, unut. O tek bir sümüklü böcek kalmış. Bir tane de kabuksuz var. Hepsi penceremizin karşısında. Büyü. Başka bir şey değil. Bir anıma bir bana. Bu dünden kalmadır. Hala orada be. Pişt. Sarı kedi buna mı değiştin? Bu kent lokantasındakine. Ha? Yoksa o da orada mı? Yokmuş. Pişt, kaybol lan buradan, gelme buraya. Hadi. Pişt, yürü. Bütün ilçenin yeni şey yaptılar. Değiştirdiler, tekrar lekelediler.
Bütün ilçenin, hatta bütün ülkenin hayvanları bunlarca kullanımda. Bir tane daha varmış burada. Geber. Bir kuşlara yedirmiyorlar be. Gaza getirmek için. İstifçiliğe bak be. Ve bu yasal. Çayımı üçe bölerek içtik. İçtim. <laughs> Devamını getir lan. Lanla konuşma. Siktir git. Sen küfür ediyorsun. Evet, postana kon gelecek. <laughs> Afiyet olsun karga. Gel. Bu şeylerle, sinir uçlarıyla oynayıp diğer kapattırdığı sayısızı gibi akıl sağlığımı yitiremedi. Ona kızıyor. Ve ilaçlarla. En kötüsü var ya bu devlet, yetkililer falan, bu şeytani mafya, en büyük mafya gibi bu şeytanların tepesine binmiyor. Beyinlerini ezmiyor. Şok tedaviyle, lobotomiyle, içlerinde metafizik var, cin var besbelli. Şeytan var içlerinde bunlar. Bu psikopat bölümü beyinde, narsist bölümü lobotomiyle alınsa, şok tedaviyle körletilse bunlar kuzu gibi olur. Veya beyinlerine çip taktırdıysalar böyle dakik, onlar yok edilirse. Ne bunlar ajan olarak mı kullanıyor bunları? Olabilir yani. Bana niye kullanıyor?
Hı? Bebelere saldırıyı önlemeye çalıştığım için mi? Pisliğe bak yani. <laughs> Üç gün peş peşe. Burnumu uzatır uzatmaz. Bu tesadüf ha. Gelirken e, doğum hastanesinin içinde köpeğiyle bir FETÖ doktorla muhabbet ediyor. FETÖ METÖ bilmem satanist. Kesinlikle öyle şeyler yerleşmiş sağlık kurumlarımıza. Açık ve net. Illuminati kartı bile var. Kreşlerinizde bunlara, onun da Illuminati kartı var. Böyle çocuklarınızı doğum hastanesinden, kreşlerden okullara, üniversitede onun da Illuminati kartı var. Her yere takip ediyorlar bunlar, saptırıyorlar. Öyle bir ağ kurmuşlar ki, yani <laughs> öyle bir düzen kurmuşlar ki, her şey İsrail'e gidiyor. Dün Erem Şentürk'e baktım, oradan görüyoruz. Bütün bu e, Siyonist tezgahını ekonomide, bu şeylerde öldürerek kazanıyorlar. Bunun ne çaresi ne? Çoktan söyledim. Illuminati kartları hepsini teker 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 yırtacaksın. Cat Jacqueline'den başlayarak. Joker çünkü. Sonra Witch. Wicca'ya girersin. Satanistlere sonra. Teker teker hepsini kartların bu yeryüzünden silmeniz lazım. Ve öyle bir olay ki bazı benzerlikler var. Birçok kart, üç, dört, beş, altı, yedi belki. Birbirine benziyor surat olarak. Birini yok et, birden fazla kart gider. Mesela bu Cat Jacqueline'i yok et, tahminen saldırdığı sağlık kurumu, diğer şeyler çocuklara, bebelere yönelik o da işin içindedir. Mafyaya bak be. Dün kent lokantasında olan belli, bu oradaki kedidir. Gideceğimizi bilerek. Kucağıma çıkmaya çalıştı be.
Şimdi de gelmiş yeni bir kedi olarak bu bahçede hepsinin yaptığı aynı şeyi yapacak. Merdivenime kurulacak. <laughs> Gaza getirmek için. Kim tarafından yönetiliyor besbelli olsan. Onun kedileri buraya gelip konuyordu. Şeytan bu be. Açık ve net. Ya şeytan ya şeytanın piçi. Ve karısı. Onu da vermeme Yusuf, kendileri geliyor, kuşlara geliyor. Kuşları besleme. Biz e, kedileri besleyeceğiz. Dört yuva koyacağız arkaya. Komşunun penceresinin dibine kadar. Ondan önce babasını öldürmek için bok dolu leğen. Biz besleyeceğiz. Yönetici astığı halde bu çevrede hayvan beslemek yasak. Biz besleyeceğiz be. Sen kuşları besleme. Kuşlara geliyor. Hı-hı. Gece yarısı niye geliyorlar sana? Kuş mu var? Gece yarısı bok yığınları. Gece yarısı penceremin dibinde. Yetiş! Kapat. Yaya geçidi. Laf ettik. Neyse. Tepki verdik be. Narkopat enerjisini aldın mı lan? Lanla konuşma, siktir git. Anam. <laughs> Lan benim anam. Hala park edemedi. Hala uğraşıyor be. Evet, sen de fırla. Evet, tamamen kapat yaya geçidini. Bu yasal sizler için. Sen de oraya fırla yeni kedi. Koordine buraya bakarak. Bu pislik yeni kedi. Onlarla koordine.
O kadar deşifreme rağmen bunun için koşturanlar var ya, şerefsiz, namussuz, ahlaksız, vicdansız pisliklerdir hepsi be. Bu kedicik. Kapattık video, kısa video paylaşacağız. Ha? Anında pat diye damladı. Kaç! <laughs> Kapıyı açtım. Tıkırtı duydum. Senaryodan, sahneden çekiliyorum çünkü bu taksici ve cadıların kraliçesi burada oturduğum sürece devam edecektir. Orhonluğa.